Çok güzel sıkıştırdı. Ümit çevirebilir mi? Çevirdi de Ahmet'e gönderdi. Hücum süresi doldu. Devam ediyorlar Engin'le. Engin gidiyor tek başına Engin. Karşısında Özcan var. Faul aldı. Basketi bulamadı. Sportmenlik. Çok kritik bir andı ve bir mola geldi C-Travel takımından. Evet, 13 sayılık bir fark var. 6,5 dakika gibi uzun bir süre var maçın bitimine. Şimdi Engin iki serbest atış kullanacak. Bir de kenardan başlayacak Ares Reklam takımı. Büyük bir avantaj. 10 sayının altına indirebilirler farkı tek hücumda. Engin'in bunları atması lazım. Belki maç bir sayıyla bitebilir, iki sayıyla bitebilir. Bu sayılar çok değerli. Evet. Şimdi kenardan başlayacak. Bu hücumdan basketle dönerse Ares Reklam takımı farkı 10 sayı gibi rakamlara indirebilir. Engin, Can, bomboş deniyor. Burak aldı. Çok iyi rebound topladı bugün Burak. İyi paslaştılar Engin. Çok iyi paslaştılar ve Can bitirdi. Fark 10 sayı. Şimdi fark 10 sayı. Son 6 dakika.
Özcan Ümit'e, Özcan. Özcan. Çok değişik bir atış. Çok fantastik bir atış. İmkansız bir atış ama Özcan başarıyor. Burakan faul aldı. Faul hakkı dolmak üzere C-Travel takımının. Bundan sonraki fauller atış olacak. Çok iyi pas ve Can bitirdi. Bir de faul geldi. Ekstradan bir sayı daha olabilir. Uyudu C-Travel takımı adeta. Şöyle bir daldılar. Başka dünyalara gittiler. Turizm işi stresli bir iş. Şimdi Can. Evet, 62-52 atarsa 62-53 olacak. Can attı. İsabetli değil. Erken giriş mi var? Evet. Erken giriş var. Mustafa Hoca hemen duruma müdahale etti. Tüm şirinliğiyle Özcan. Özcan içeri sokuldu. Pasını aktaramadı. Ares reklamda Cem'de top. Cem gidiyor. Burakan'ı görür mü? Gördü Burakan. Önü boş. Çok iyi. Hücum faul. Evet. Çok doğru bir karar. Doğru bir karar. 10 sayıda şu an fark. Son 5 dakika. Umutlandı Ares reklam takımı. C-Travel da iyice oyundan düştü. Oyunda yoklar şu anda. Ahmet Ümit'i denedi, olmadı. İkili perde geldi. Onu kullandı şimdi Ahmet. Kötü bir pas. Ramazan çıkardı ama Cem'de top. Cem şöyle bir sakinleştirdi takımını. İlker. İlker gidiyor. Çok güzel, çok güzel. Bu oyunu hep yaptılar. Bu oyunu hep yaptılar. Engin hep basketi buldu. Fark 8 sayı. C-Travel sustu kaldı son çeyrekte. Özcan'ın bir sayısı var sadece. Onun dışında suskunlar.
Ahmet oyuna girdi. Biraz daha diri bir oyuncu. Hızlı hücumlarda etkili olabilir. Akın'ı göremiyorum son çeyrekte. Akın yok. Özcan faul aldı. Faul hakkı daha var Ares Reklam takımının. Daha birçok faul yapabilirler. Şimdi Ahmet Özcan'la oynadı yine. Çok yoruldu C-Travel takımı. Özcan iyi bir pas ama onun öncesinde bir faul var. Bundan sonraki fauller atış olacak. İki takım adına da uyandıralım. Ramazan. Ramazan iyi döndü. Evet, iki atış. Ard arda bir sürü faul yapınca atış hakkı C-Travel'ın oldu. Son 4 dakika artık. Maçın bitimine 8 sayılık bir fark var. Ramazan ilk atışı isabetli değil. Oyun olacak. Ahmet şöyle bir ufaktan ufaktan ileriye doğru gidiyor. Çaktırmadan. Uzayayım ben dedi. Ahmet'i görürler mi? Ahmet çok boş. Görmediler. İlker. Engin'i gördü. Engin'den iyi pas. Burak atarsa. Evet. Evet. 6 sayıya indi fark. Mola geldi. Evet. Maçın bitimine son 3 dakika 48 saniye. C-Travel 62, Ares Reklam 56. Durum kritik. Özcan girdi içeri ve bir kapı. Top kaybı geldi. İlker acele etti biraz, acele etti, acele etti. Ramazan.
Kritik bir atış Yasin'den. Çok kritik bir atış. Engin sakin olması lazım biraz. Ahmet. Faulü aldı Ahmet. Alamadı. Faulü alamadı. Top C-Travel takımında. Şimdi Çetin. Çetin'le C-Travel hücum ediyor. Çetin faul alırsa iki atış olacak. İki takımın da faul yapmaması gerekiyor. Çetin. Çetin. Evet. Sakin kalması yeterli olabilir Ares takımının. Ahmet. İlker. İyi pas. Çok iyi pas. Bitiremedi Engin. Bir bitirse fark 4'e inecekti. Atarsa fark 4'e iniyor. Son artık 2 dakika 43 saniye var. Çok önemli. Çok çok önemli. İki serbest atış. İlki isabetli. Bunu da atarsa fark 4'e inecek. Maç o zaman çata çata gelecek. Bakalım. Çeviremedi, evet. Ares hücumu olacak. Evet. Farkı tek hücuma indirme şansı Ares'te. Çok iyi pas. Çok iyi çevirdiler. Faul oldu, iki atış. Çok kritik bir yerde faul oldu. İkisini de atarsa fark artık 3 sayı. Tek hücum. C-Travel takımı iyice suskun. İyice bitmiş. Bir kıvılcıma ihtiyaçları var. Bakalım o kıvılcım Ahmet mi olacak, Özcan mı olacak, Çetin mi olacak, Ümit mi olacak? Evet. Ahmet yolladı. 3 sayıya indi fark. Şimdi Çetin çıkıyor, Ahmet giriyor. Ahmet maçın etkili ismiydi ama son çeyrekte o da sustu. O da susan, sakinleşen isimlerden. Şimdi Özcan. Özcan'dan Rıdvan'a. Rıdvan iyi bastı Cem. Ahmet iyi kaptı reboundu. Özcan. Ahmet içeri girdi. Zor bir atış ama Burak. Evet. Evet. İşte şimdi ipler Ares'in ellerinde. Engin attı.
62-61. Fark artık bir sayı. Artık durumlar eşit, şartlar eşit. Evet. Evet, biraz galyana geldi, biraz coştu Ares takımı. Ufak bir hata iki atışa mal olacak. C-Travel tam sayı bulamazken, sete sete hücum edemezken biraz bedavadan iki atış kullanacak. Şimdi Özcan atarsa farkı tekrar yukarılara çıkartabilir. Evet, Özcan camı kullandı. Akıllı bir basket. Şimdi son 1 dakika 46. Burak. Cem. Engin perdeyi ters yönde kullandı. Ay, ay ufak bir hata. Ahmet gidiyor. Ahmet gidiyor. Ahmet bıraktı. Fark tekrar 4 sayı. Son 1,5 dakika. İlker içeri girdi. İyi pas. Can. Top C-Travel'da. Çok önemli bir hücumdu. Basket faulle çıkabilseydi tam tersi bir senaryo olacakken şimdi fark 4 sayı. C-Travel direnmeye çalışıyor. Özcan basketi buldu. Ümit Kahraman. 6 sayı, son 1 dakikanın içindeyiz. Biraz hızlı hücum etmesi lazım Ares takımının. Cem. Faul geldi. 2 atış. Ares takımı tam yakaladı. Tam maçı alacak derken 2-3 basketle C-Travel takımı maça tutundu. Farkını ortaya koydu. Son 46 saniye maçta. Son iki hücum izleyebilir. Tabii fauller olacaktır. Üçlük bulması lazım. Belki Akın'ı oyuna sokabilirler. Ama rebound'a da ihtiyaçları var. Yani Burakan da orada etkili olabilir. Bakalım, izleyeceğiz.
Evet, şimdi ince hesaplar var Ares takımında. Birçok değişken var. Bu saatten sonra süre de aslında döndürülebilecek seviyede, yani uzun bir süre. Bakalım iki atış kullanacak Rıdvan. Rıdvan bunları sayıya çevirirse işler tabii çok zorlaşacak. Eğer Rıdvan 2'de 0 atarsa o zaman Ares takımı biraz daha umutlanabilir. Evet. Rıdvan bunu da kaçırırsa eğer Rıdvan bir faul hedefi de olabilir. Hekin Rıdvan da yapabilirler. Bakalım. Rıdvan bunu da kaçırdı ama rebound Ahmet'te. Evet. Ahmet bugün hakikaten çok etkili oynadı. Çok iyi bir performans ortaya koydu. Ahmet bakalım. Evet. O rebound çok kritikti Burak. Can şöyle bir çekip alsaydı orayı. Evet şimdi tekrar aldı Ahmet. Evet İlker. Top Can'da kaldı. Can'dan Cem'e. Cem. Son 30 saniyenin içindeyiz. Ahmet'e faul geldi. İki atış kullanacak Ahmet. Biraz sert bir faul oldu. Şimdi Ahmet'in bunu kaçırması lazım. Ares'in geri dönmesi için. Atarsa işler çok sıkıntı. Evet. 8 sayı fark var. Bir Tracy McGrady'ye ihtiyacı var Ares reklam takımının. Bakalım işlerinden Tracy McGrady çıkacak mı? Aa, Evet. Bu anlaşmazlıkla biraz maç umutları bitmiş gibi gözüküyor. Aslında iyi basketbol oynadı Ares Reklam takımı ama şimdi Cem ay bunu da bitiremedi. Fırsatlar da geçti eline Ares Reklam takımının ama maçı bitiriyoruz. Kazanan takım C-Travel oluyor.